bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Mersin'de oturuyorum. Üç çocuk babasıyım. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Adana'nın Karşıyaka sanayi sitesinde eniştemin yanında contacılık mesleğini öğrenmek için beni oraya davet etti. Aslında benim gönlümde yatan meslek marangozluktu. Olmadı. Contacı olduk. Ve bin dokuz yüz seksen dörtten günümüze dek Mersin Küçük Sanayi Sitesi'nde kendi atölyemde contacılık mesleğini icra ediyorum. Mesleğimi çok seviyorum. Ve bu contacılık mesleğini ellerim kollarım tuttuğu müddetçe devam ettirmek istiyorum. Çünkü işimi seviyorum. Adana'da yaşarken başımdan bir öykü geçti. Orada ilk aşkı tanıdım. Orada ilk aşkım içinde bir şiir yazdım. Ve o şiirle başladım. Şiir yazmayı çok seviyorum. E, Atölyede iş olmadığı zaman yazıhanemde oturuyorum. Şiirlerimi yazıyorum. Şimdi şiir defteri benim için çok önemli. Çünkü gençlik yıllarımda, gençlik yıllarımda yaşadığım olayları anlatmışımdır ben şiirlerimde. Hep gerçek yaşanmış olaylar. Eğer ben öldükten sonra bu şiir defterimi en küçük kızıma bırakmak istiyorum. Belki ileride kendisi düşünür, bir şiir kitabı bastırır benim babamın adına olarak ve yapacağını umuyorum yani. Bu şiir defterini kaybedersem yani benim her şeyim bitmiş olur. Bütün duygular hepsi boşa çıkmış olur. Öyle hissediyorum yani. Kalbinde insan sevgisi olan her insanın mutlaka bir aşkı olmuştur. Ve gençlik yıllarından kalma kavuşmamak duygusu insanın yüreğini, gönlünü yakar. Bu duygular insanın içindeki her şeyi haykırırcasına bir kağıda dökmesine vesile olur. Bu da benim için böyle olmuştur.
Adana'da yaşarken başımdan bir öykü geçti. Orada ilk aşkı tanıdım. Şimdi kendileri tarımla uğraşıyorlar. Tarımla uğraşırken kendileriyle babalarının sayesinde tanıştık. Babaları holderlerini, holderlerini gelip bizim yanımızda tamir ettirirdi. Contalarını keserdik. Öyle tanıştık. Bir ara yemeğe davet ettiler bizi. Ve evlerine gittik. Orada öyle tanışmış olduk. Kısmet olmadı. Ondan sonra işte bu trafik kazası dolayısıyla onu kaybettik. Böyle bir hayat hikayesi işte. Adana'da gençlik yıllarımda öyle bir şey yaşadım. İlk aşkım. Adana'nın gönlümdeki yeri başka. Tanıştım orada ben ilk aşkla. Çok sıcak bir haziran ortasında, onu ilk görüşüm sebze tarlasında. Adana'nın baskın ve yakıcı sıcağında boncuk boncuk ter akıyordu yanağında. İlk aşkımın terli yüzüne baktığımda, mahcup olup gözlerini benden ayırdığında, susamıştı garip gönlüm aşka meşke, öyle görmeseydi gözlerim onu keşke. Bir trafik kazasında ilk aşkımı kaybettim. O günden beri bitmedi hiç hasretim. Yanıyor, sönmedi, sönmüyor ateşi kalbimin. O anı silinmiyor, kazındı hafızamda, ebediyete kavuştu Adana kabristanında. Öyle görmeseydin, görmeseydi gözlerim onu keşke. bin dokuz yüz seksen bir yılında bu şiiri kaleme aldım. Ve altına şöyle bir not düştüm. Ölen bütün sevenler için Allah rahmet eylesin. Bu şiirimde radyosunda Melodi Dalgın hanımefendi tarafından canlı olarak yayınlandı.
Sanayi sitesinden contacı Yusuf Ali Aktar'la selam ve saygıyla şimdi ebediyete kavuştu Adana kabristanında. Öyle görmeseydi gözlerim onu keşke. bin dokuz yüz seksen bir yılına ait gerçek bir yaşanmışlık öyküsü. Ölen bütün sevenler için Allah rahmet eylesin demiş Yusuf abi. Abi ne yaptın sabah sabah ya? Parçaladın ya. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Ee, şimdi ben amcamın şiir yazdığını biliyordum tabii ama böyle bir hikayeyle şiire başladığını bilmiyordum. İlk gelip anlattığında bana, ben de bir iletişim fakültesi öğrencisi olarak bunun bir hikayesini yapmalıyım demiştim kendi kendime ama bir türlü başlayamadım. Yani işte filmler, kısa filmler, fakültenin dersleri falan Bir türlü fırsatım olmadı. E, tabii siz de buna e, vesile olduğunuz için e, ayrıca teşekkür ediyorum size. E, ve de bir günde çektik, bir günde kurguladık gibi bir şey oldu. E, bu açıdan da çok öğretici bir şey oldu benim için. E, mutluyum. Ailemden birinin hikayesini anlattım. E, ortaya da hani güzel bir şeyler çıktığını düşünüyorum. Emeğinize sağlık. Teşekkür ediyorum.